Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. 24 saatte yalnızca bir işlem 21 milyon Shiba Inu yakıyor. Shiba ile ilgili habere başlarken, bir sonraki Shiba haberini almak için lütfen şimdi abone olun. Bu videoyu Shiba topluluğuna destek olmak için sosyal ağlarda paylaşın. Son 24 saatte 20,99 milyondan fazla Shiba Inu, SHIB yakıldı. Shiba Inu topluluğu her gün milyonlarca köpek temalı jeton yakmaya devam ediyor. Ancak olağanüstü olan şey, son 24 saat içinde SHIB'in yanmasına yalnızca bir işlemin katkıda bulunmasıdır. Bu tek işlem yalnızca 20,9 milyon SHIB yaktı. Yapılan incelemede yakma işleminin en aktif SHIB burn projelerinden biri olan Bicent'ten geldiği doğrulandı. Topluluğun öncülüğündeki yakma girişimi Shiba Inu'yu yakmakla kalmadı. Aynı zamanda ayrı bir işlemde 120 bir bone shibaswap, bone ile eşleşme sağladı. 14 Mart 2022'den bu yan Bicent token, önemli miktarda köpek temalı kripto para birimini yakmak için sürekli olarak haftalık yakma etkinliğini organize ediyor. Projenin resmi web sitesine göre, Bicent şimdiye kadar birden fazla işlemle 31.256 dolar değerinde devasa bir 3,42 milyar SHIB yaktı. Yazının yazıldığı sırada Shiba Inu, son güne göre %4,19 artışla 0,000009123 dolardan işlem görüyor ve 24 saatlik işlem hacmi 236,52 milyon dolar oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.